Anadolu'ya ilk gelişi 17. yüzyıla dayanan Osmanlı döneminde Yalova'da yetiştirilmeye başlanan ancak bir ayaklanma sonucu bahçelerin yakılmasıyla üretimine 250 yıl kadar ara verildikten sonra Türkiye'ye 1953 yılında Meksika'dan getirilen avokado günümüzde Alanya başta olmak üzere birçok bölgenin önemli geçim kaynağı arasında yer alıyor. Avokado tüketimi artınca 1990'lı yıllar başında Alanya başta olmak üzere Gazipaşa, Anamur ve Mersin bölgelerinde ticari olarak üretilmeye başlandı. Antioksidan özelliğiyle bilinen ve 4 adedi yaklaşık 1 kilogram gelen avokadonun Alanya'daki üretimi her geçen gün artıyor. Alanya, Türkiye avokado üretiminin %80'ini karşılar hale gelirken geçtiğimiz yıl üretim adeti 50 milyona kadar ulaştı. Bu sene hasadına başlanan avokadonun hava şartlarının normal olmasından dolayı bu rakamın 70 milyon olması hedefleniyor. Alanya Avokadocular Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen, avokado hasadımız Ağustos ayı itibariyle Alanya'da başladı. Geçtiğimiz yıl aşağı yukarı 40-50 milyon civarında bir hasat beklentimiz vardı. Biz bunu fazlasıyla yakaladık. Bu yılki hedefimiz 70 milyon civarında bir adet bekliyoruz. Alanya'da 38-40 bin hektarlık bir ekili alanımız vardı. Bu alan şu anda 45 bin hektara çıktı dedi.
Yıllarda Ukrayna, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya ve Rusya gibi ülkelere ihracat gerçekleştirdik. Aynı firmalarla yine görüşmelerimiz devam etmekte. Bu aynı yaptığımız ülkelere ihracatı tekrardan gerçekleştireceğiz. Bunun yanında Avrupa ülkelerinden birkaç tane ülkeyle de görüşmelerimiz devam etmektedir. Zannedersem bu sefer bir 6-7 tane artı ülkeye ihracatımız gerçekleşecektir.
Avokado ihracatına da değinen Sevilgen, ihracatın bu yılda olacağını, görüşmelerin sürdüğünü ifade etti. Sevilgen, geçtiğimiz yıllarda Ukrayna, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya ve Rusya gibi ülkelere ihracat gerçekleştirdik. Aynı firmalarla yine görüşmelerimiz devam ediyor. Yapılacak ihracatla ülke ekonomisine yaklaşık 100 milyon lira gelir elde edilmesini hedefliyoruz diye konuştu.
Geliştirerekten yani uygun güzel bir meyve tutumunu da aldık. Bunu da geliştirdiğimiz zaman 12 ay Türkiye'de avokado üretimine devam edeceğiz inşallah. Şimdi geçtiğimiz yıl bir 10 milyon civarında bir ihracat gerçekleştirdik. Zannedersem bu sene 15 milyonu rahat bir şekilde yakalayacağız. Üretim her geçen yıl üstüne koyaraktan artış gösteriyor.
Avokado meyvesinin yararlarıyla ilgili bilgi veren diyetisyen Damla Görücü de avokado yüksek oranda sağlıklı yağ içeren bir meyvedir. Badem, ceviz, fındık gibi yağ asidi yüksek yiyecekler yerine tüketilebilir şeklinde konuştu.
Avokado yüksek oranda sağlıklı yağ asitleri içeren bir meyvedir.
Badem, ceviz, fındık gibi yağ asidi içeriği yüksek olan yiyecekler yerine tüketilebilir. Salatalarda, akşam yemeklerinde ve kahvaltılarda yağ yerine avokado tüketimi tercih edilebilir. A, C ve E vitaminleri açısından oldukça zengindir. E vitamini içeriğinin yüksek olmasından dolayı cilde parlak bir görünüm sağlar, antioksidan bir etkiye sahiptir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Kötü kolesterol seviyesini düşürdüğü için kalp hastalıklarında iyileştirici bir etkiye sahiptir. Yüksek yağ oranı içeriğine sahip olduğu için günlük tüketimi çeyrek avokado olarak yapılabilir.